Evet, yönetmenimizin her işle ilgilendiğini söylemiş miydik İskender Bey'in?
Biz eskiden çok sanat yaptık Ali'yle.
Elinden her iş geliyor beyefendinin.
Ha, ona da yapıştır, yapıştır şuradan en son değil mi?
Hı hı.
İstersen sıkarak sar.
Sıkarak arıyorum. Parmağımı sıkıyorum ya.
He tamam.
Döndükçe sıkıyor.
Ali Bey abimiz de çok maharetlidir.
Olmadığı masa yok ha.
Ekrem de izlerken çok maharetlidir.
Kesinlikle.
Anca izler.
Hocam çakmak var mı?
Çakmak var.
Ben izleyen taraf.
Geldim abla geldim. Bununla yak abla, onunla yakma.
Dilara Hanım. Sizi kimse çekmedi.
Günaydın.
Günaydın.
Nasılsınız efendim?
Ee, sizin duygularınızı sormalı şu an kadrajdaki sizsiniz.
Uykum var.
Uykum var diyorsun.
Evet.
Şöyle ters ışık yapayım sana.